Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere elimde gördüğünüz Tacikistan'a ait bu bir somoni göstereceğim. Bu paranın özellikleri ve değeri hakkında bilgiler vereceğim. Ee, Tacikistan bin dokuz yüz doksan bir yılında Sovyetler Birliği'nden ayrıldı ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kendi paralarını yani somoniyi bastılar. Fakat bu paralar iki bin yılında tedavüle girdi. Yani iki bin yılında somoni kullanmaya başladılar. Bundan önce ise ruble kullanıyorlardı. Peki bu somoni kelimesi nereden geliyor? Tacik halkının efsanevi lideri ve Somoni Hanedanı kurucusu ve emiri İsmail Somoni'den alıyor adını bu para. Paramızın boyutu ise yüz kırk bire altmış beş milimetre. Hemen bu sağda gördüğümüz kişi ise şair Mirza Tursun Zoda. Aynı zamanda siyasi bir figür ve Tacikistan'ın ulusal kahramanı. Şu yukarıda gördüğümüz arma ise Tacikistan'ın resmi devlet arması ve hemen yanında burada da, e, Tacikistan Milli Bankası yani Merkez Bankası yazmakta. Gördüğümüz şu harita ise Tacikistan'ın haritası ve bu bir rakamının, e, altına baktığımızda da burada da, e, bir somoni yazıyor. Evet, şimdi paramızın bir arka kısmına da bakalım. Evet, hemen burada ilk gözümüze çarpan sağdaki, e, Tacikistan'ın bayrağı ve, e, burada da Tacikistan'ın başkenti Duşanbe'deki Merkez Bankası'nın resmi var. E, Duşanbe Farsça pazartesi demek. E, pazartesi günleri buraya kurulan büyük pazardan dolayı buraya Duşanbe denmiş. Ve, e, gördüğünüz gibi bu para da yine çil kondisyonda ve, e, koleksiyon camiasındaki şu anki değeri yaklaşık iki üç lira civarında. Evet, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı olmuştur. Koleksiyonlarımdan paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Ben de bunun için desteğinizi bekliyorum. Lütfen videoya beğeni yapmayı ve halen kanala abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.